Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Buhari hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Ki meşhur hadis-i şeriftir. El imanu bid'un ve seb'une ev bid'un ve sittune şu'beten. İman 60 küsur ya da 70 küsur şubedir buyuruyor. Eftaluha kavlu la ilahe illallah. Hani en üstünü la ilahe illallah sözüdür. Bakın 60-70 küsür buyuruyor. İmanın şubesi var. En tepedeki la ilahe illallah'tır. Ve ednaha en dibindeki 70 küsurun en altındaki imadatul eza anit tariki, yoldan bir eziyet veren bir şeyi kaldırmaktır buyuruyor. Bir cam parçası, bir taş, tekerlek, çivi, mivi, yani bakın bu imandandır. O belediyenin işi demek doğru değil. Belediye gelir görmez ya da belediyenin gelme saati bana ne dememek lazım. Bak bu bizim imanımızın gereği. O zararlı şey, şimdi bir çocuğun ayağına batar, bir arabanın lastiğini deler, patlatır falan diyerek onu kaldırmak imanımızın gereğidir. Vel hayâ'u şubetun minel iman. Haya ise bakın birini söyledi, en tepedekini söyledi Resulullah buyurdu. En dibindeki söyledi, bir de aradan bir tane söyledi. Ya arada var, diyelim ki 65 tane, 70 tane şey var arada hani. Niye bu 65-70'in içerisinde hayayı özellikle zikretti? El hayâ'u şubetun minel iman. Neden yani? İbn-i Mace'den bir hadis-i şerifte, bu Buhari'yi de okudum. Bakın hayanın önemine bakalım. Allah Azze ve Celle bir kulu helak etmeyi dilediği zaman diyor, yani bir kul helak, Allah murad ederse helakı, ondan ilk önce hayayı alır diyor. Yani utanma duygusu. Utanma duygusu. Haya. Yani bizim bildiğimiz nedir? Çıplaklıktır mesela. Ki şeytanın bu toplumda yapmak istediği şey kadınlarımızı, erkeklerimizi çıplak yapmak ki. Adem babamızla Havva annemize neden o yasak meyveden, ağaçtan yedirmek istedi? Avret yerlerini açmak için. Buranın altını çiziyorum. Tekrar ediyorum. İblis yasak ağaçtan Adem babamız ve Havva annemize neden, soru bakın, neden yediriyor? Neden oradan yedirtmek istedi? Niye? Sebebi ne? Gayesi neydi? Neden? Avret yerli, ayette geçiyor. Avret yerlerini açtırmak istedi. Niye? Avret yerleri açılırsa yani işin %90'ı halledilmiş oluyor. Yani şeytan büyük bir galibiyet kazanmış oluyor toplumda. Aynı şeytan şimdi de aynı dert üzerine. Yani bu milleti bozmak için milletin avret yerlerini açmak mücadele. Onu yaptı mı gerisi peşi sıra geliyor yani.
Yani Allah muhafaza. Peşi sıra geliyor. Bu açıdan kardeşlerim hayalı olmak lazım. Hayalı. Şimdi açıklık hayasızlıktır. Avret yerlerini açmak ki kadının neresi avret? Belli. Eli, yüzü ve ayağı dışındaki bütün her yeri kadının avrettir. Şimdi dışarıya çıktığımız zaman nasıl manzarayla karşılaşıyoruz? Ne ile karşılaşıyoruz? Bir hayasızlıkla karşılaşıyoruz. Bir böyle bir hayasızlık var. Bir de söz tutmama gibi. Baban senden su istedi. Oğlum bana bir bardak su getir. Sen dedin ki kalk kendini al dedi. Lan ne edepsiz adam dersin değil mi ya? Ne utanmaz dersin değil mi? Bak bu da bir hayasızlık. Ya da bir patronun sana iş verdi, yapmıyorum dedi. Değil mi? Edepsizlik yani. Ya sen ne edepsiz adamsın deriz değil mi? Bir de bu tarz vardır. Bir böyle açılma vardır, bir de bu tarz söz tutmama gibi bir edepsizlik vardır, hayasızlık vardır. Bakın Efendimiz ne buyuruyor? Allah bir kulu helak etmediği, dilediği zaman ondan hayayı alır. Lütfen şu cümleleri kaçırmayalım. Tekrar ediyorum, uzun bir metin, bunu birbirinde bağlı olduğu için kaçırmayalım. Allah bir kulu helak etmeyi dilediği zaman ondan ilk önce neyi alıyor? Hayayı alıyor. Utanma duygusunu alıyor. Ondan hayayı aldığı zaman artık ona Allah'ın gazap ve cezası gelir. Yani haya gitti mi o kişi Allah'tan bir ceza, Allah'tan bir gazabı beklesin diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın gazabı geldiğinde de ondan emanet duygusu çekilip alınır. Yani güvenilirlik alınır. Güvenilir bir kişi olmaz diyor. Güvenilirlik alındıktan sonra o kişi hainleşir diyor. Hainlik yapar diyor yani. Görüyor musunuz nasıl birbirine bağlı? O hainleşince de ondan merhamet çekilip alınıyor. Bak sırayla. Hainlikten sonra merhamet duygusu alınıyor. Ondan merhamet alındığı zaman da o kimse artık kovulmuş ve lanetlenmiş oluyor. Merhamet de gitti. Kovulup lanetlendiği zaman da İslam bağını boynundan çıkarmış olur diyor. Yani iman gidiyor ondan. Lanetleniyor, sonra İslam bağı boynundan çıkıyor, ne demek? İmanı gidiyor. İbn-i Mace Kütüb-i Sitte sahih hadis-i şerif. Hani bu kaynağı veriyorum ki hocam nereden hani sahih mi değil mi var ya toplumda. İbn-i Mace efendim Fiten 4190 numarayı yazmış. Şimdi Resulullah aleyhissalatü vesselam imanın en tepe zirvesini söyledi. En dibini söyledi. Bir de aradan hayayı söyledi. Ama haya öyle bir madde ki bunu kaybeden en sonunda imanını kaybediyor. Bu çok büyük bir tehlike.
O açıdan hayalı olmak lazım. Tabii en çok haya kime karşı olmamız lazım? Cenab-ı Allah'a karşı olmamız lazım. Biraz önce bir misal verdim. Baban senden su istiyor, oğlum bana bir bardak su getir diyor. Sen diyorsun ki git kendin iç. Ne edepsiz deriz değil mi? Peki Cenab-ı Allah bizden 5 vakit namaz kıl emrini, hayyâle selah gel namaza kulum dediğin zaman ben film seyrediyorum, maç seyrediyorum, yorgunum demek de bir hayasızlık değil midir kardeşlerim? Asıl hayasızlık, asıl edepsizlik bu değil midir? Allahu Teala'nın emirlerini yapmamak değil midir kardeşlerim? Yani biz asıl hayayı kime karşı göstereceğiz? Allah'a karşı Celle Celal, sonra kullara karşı hayalı olacağız. Evet. Bir hadis-i şerif daha zikrediyoruz bu konuyla ilgili. Bu da cahil gençlerin arasında olan bir konu ki Müslim yine Kütüb-i Sitte hadis-i şerifi. Hani gençler bir ya da yeni evliler mesela. Yeni evliler bakıyorsun ki evlilikte olan hanımıyla olan bir takım ilişkilerini arkadaşıyla paylaşıyor. Şöyle yaptım, böyle yaptım. Yani mahrem paylaşılır mı? Yani bununla ilgili bir hadis-i şerif zikrediyorum. Bunu da iyi dinleyelim. Efendimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem ki biz askerde bunu çok duyuyorduk yani. Anlatıyor adam. Hanımıyla olan ilişkisini ula bu anlatılır mı ya? O senin mahremin. Ama adam cahil olunca yapıyor. O anlatıyor, öteki anlatıyor. Ben şöyle yaptım, ben böyle yaptım, şöyle yapan. Yani namahrem şeyleri, yani müstehcen şeyleri anlatıyor. Bakın bununla ilgili hadis-i şerif. Bu da Müslim, nikah 123. İnne min eşerrin nas. Şerrin nas değil, eşerrin nas. İnsanların en şerlisi diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İndallah, Allah katında en şerli kişi kimdir? En şerli. Menzileten yevmel kıyame. Kıyamet gününde en şerli kişi kim olacak? En şerli. Er-raculu yufzi ile emratihi ve nufzi ileyhi sümme yenşuru sirraha. Hanımıyla mahremiyetini paylaştıktan sonra onun sırrını ifşa eden kimsedir diyor. Yani gizli olan, söylenmemesi gereken şeyleri, hanımıyla olan beraberliğinde söylenmemesi gereken şeyleri anlatan, arkadaşlarına, çevresine anlatan kişiden daha şerli bir kimse yoktur buyuruyor Peygamber Efendimiz.
Rabbim böyle olmaktan da cümlemizi muhafaza eylesin. Bu hadis-i şerifler duyurulacak ki cahilane ya da bilmeden bu hataya düşen bu hatadan dönsün, bu yanlıştan dönsün inşallah. Rabbim cümlemizi Kur'an ahlakıyla mutehallik eylesin. Allahu Teala ki Peygamber Efendimizin ahlakı Kur'an'dır. O ahlakla cümlemizi süslesin inşallah. Velhamdülillah Rabbil Alemin. El Fatiha.